Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün montajını yaptığımız aracımız 2011 model Toyota Auris. Takmış olduğumuz cihaz MyWay marka 10.0 işletim sistemine sahip Android multimedya cihazı. Cihazımız arabamızla tam uyumlu, elektronik veya plastik aksama kesinlikle müdahale etmiyoruz. Orijinal soketlerine birebir montaj yapılıyor. Ayrıyeten cihazımızda DSP özelliği var. Dokunmatik hassasiyetimiz kapasitif parmak sıcaklığıyla çalışıyor ve ekran çözünürlüğümüz 1024'e 600 HD panel ve IPS görüntü kalitesi var. Aracımıza ekstradan bir geri vites kamerası eklentisi yaptık. Bunu da vitesimizi R'ye aldığımız zaman direkt ekranımız otomatik olarak geri vites kameramıza geçiyor. R'den çıktığımız zaman da kaldığımız yerden devam ediyor. Direksiyon kumandamız yine çalışmaya devam ediyor. Ses açma kısmı, ileri geri parça atlatma, telefon açma, telefon kapatma ve mod değiştirme. Bunların hepsini sağlıklı kullanmaya devam ediyoruz. Şimdi cihazımızın isterseniz kullanımına geçelim. Öncelikle navigasyondan başlayalım. Cihazımızda iki ayrı navigasyon var. Birincisi internetsiz kullanılan şu an açmış olduğum iGo. Bunda herhangi bir internet bağlantısına gerek yok. Kullanımı da çok basit. Şu an içeride olduğumuz için GPS sinyali arıyor. Çünkü dükkan içindeyiz. Sağ alt köşeye tıklıyoruz. Yeni rota diyoruz. Adres diyoruz. Gideceğimiz yerin açık adresini bu görmüş olduğumuz kısma yazıp istediğimiz yere gidebiliyoruz. Çıkmak için de arkadaşlar yine buradan sağ alt köşeye tıklayıp çıkış yapmamız yeterli. Radyomuz var. Radyonun kullanımı orijinal radyosuna göre çok daha pratik. Yukarıda bir kısa yol çubuğumuz var. Bu çubuk üzerinden hızlı arama yapabiliyoruz. Bulmuş olduğumuz kanalları hafızaya almak istersek eğer, nereye hafızaya alacaksak onun üzerine bir iki saniye basılı tutup aşağıda 6 tane bölmemiz var. Burada istediğimiz yerden, istediğimiz kanallardan birine hafızaya alabiliyoruz. İstersek buradan da frekans değiştirebiliriz manuel bir şekilde, görmüş olduğunuz gibi.
Ve pazar gününü kapsayacak şekilde pazartesi sabah 5'te.
Yine direksiyon kumandası üzerinden de hafızadaki kanalları gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Esselamu Aleyküm. Ben Ankara Sincan'dan Faruk Karakaş.
Radyomuzun kullanımı bu şekilde. Video bölümümüz var. Cihazın içine video atabiliyoruz. Şu an izlemiş olduğumuz video cihazın kendi hafızasındaki video. İstersek torpidoya da iki ayrı USB girişi çekiyoruz. Buradan da flash disk, hard disk bağlayıp bunların içindeki video müzikleri cihaz üzerinden oynatabiliyoruz. Burada arkadaşlar yine ekran üzerinden parça atlatabilirim. Direksiyon kumandasıyla atlatabiliyorum. Burada sağ tarafta görmüş olduğunuz potumuzla yine parça atlatabiliyoruz. İstersek listeyi görebiliriz. Liste üzerinden de parça atlatabiliriz arkadaşlar. Seçmiş olduğumuz parçalar üzerinde de sardırma yapabiliyoruz.
Burada görmüş olduğunuz şekilde sardırmayı yapıyoruz ve bir saniye bile kesinlikle beklemiyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geçiyor. Bu da cihazımızın 10.0 işletim sistemi olmasından kaynaklanıyor. Video bölümümüzün kullanımı bu şekilde. Müzik bölümüne geldik. Müzik bölümünün kullanımı da video ile hemen hemen aynı. Yine hafızada müziklerimiz var. Şu an oradan kullanıyoruz. İstersek USB üzerinden takmış olduğumuz harici bellek içindeki müzikleri de cihazdan oynatabiliriz. Yine direksiyon kumandamız aktif çalışıyor. Ekran üzerinden ileri geri parça atlatabiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz pot üzerinden de parça atlatabiliyoruz. İstersek listeyi de görebiliriz. Yine listeden de parça seçebiliriz arkadaşlar. Müzik bölümündeyken hazır size equalizer ayarını göstereyim. DSP özelliği var demiştim cihazın. Buradan Equalizer'a girdik. Öncelikle 30 band Equalizer'ımızı gösterelim. İlk bölümümüz bas frekanslar, düşük frekanslar arkadaşlar. Bunlar genelde basları yönetiyor. Bir sonraki bölümümüz orta frekans, mid sesleri yönetiyoruz buradan. Burada da 10 band Equalizer'ımız var. En sonraki sayfamızda da arkadaşlar yüksek frekanslar, ince zil sesleri, tiz sesleri de buradan yönetiyoruz. Burada görmüş olduğunuz şekilde 30 band üzerinden çok ince bir equalizer ayarı yapabiliyoruz. Buradan geri geldim arkadaşlar. Denge bölümüm var. İstediğim yere hoparlörümü yoğunlaştırabiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi sağ arka, sol arka, sol ön, sağ ön gibi. İstersem de buradaki tuşumla direkt orta bölgeye de alabiliyorum. Tekrar geri geldim. Bas bölümümüz var. Arabamıza bir kabin bağlarsak normal bir kabin olabilir veyahut da aktif bas olabilir. Direkt bası buradan yönetebiliyoruz. Harmonik ayarı, frekans ayarı ve desibel ayarı. Görmüş olduğunuz gibi bu üç ayarı da buradan sağlıklı bir şekilde yapabiliyorum. İstersen bası da komple açıp kapayabilirim bas tuşuyla. Tekrar geri geldim. VIP ayarım var. VIP ayarında da istediğim hoparlörü istediğim yere yoğunlaştırabiliyorum. 5 ayrı seçeneğimiz var. 4 bölge, bir de komple hepsinde yoğun bir ses almak istersek de en sağdakini seçiyoruz. Tekrar geri geldim. Filtre bölümüm var arkadaşlar. Filtre bölümünde de HPF, LPF ayarı yapabiliyorum. Bunları buradan aktifleştirdikten sonra burada görmüş olduğunuz düşük frekanslar ve yüksek frekanslara, yani tiz ve bas frekanslarına frekans ayarı yapabiliyorum. Hertz ayarı yapabiliyorum arkadaşlar. İstersek de komple kapatıp flatta dinleyebiliriz. Tekrar geri geldim. Gürültü bölümümüz var. Burada yine iki bölümden oluşuyor. Bu da yine düşük frekans ve yüksek frekans. Bunların direkt hertz ayarını da buradan yapabilirim. Düşük ve yüksek frekansın. İstersem desibel ayarını da yapabiliyorum. Burada tizi yükseltebiliyorum, bası yükseltebiliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu da yine kapatıp flat moduna alabiliriz. Equalizer'ımız bu şekilde. Buradan tekrar geri geldik. Müzik bölümünde gördük.
Daha sonrasında Bluetooth'umuz var. Telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi cihaz üzerinden yapabiliyoruz. İstersek rehber de aktarabiliriz. Rehber aktarırsak şöyle bir avantajı var. Arayan kişileri ismiyle görebiliriz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arayabiliriz. Bunun haricinde arkadaşlar Bluetooth müzik özelliğimiz var. Bu özellik sayesinde de telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz. Tekrar geri geldik arkadaşlar. Bundan sonraki uygulamalarda genelde internet bağlantısı gerekiyor. Onun için buradan ayarlara girdik. Ağ ve internete tıklıyoruz arkadaşlar. Kablosuz etkinleştiriyoruz. Daha sonrasında cihazımız ağ aramaya başlıyor. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksak üzerine bir defa tıklayıp girdiğimiz ağın şifresini giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra cihazımız internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra da arkadaşlar burada YouTube'dan video seyredebiliriz. Google Chrome'da gezinti yapabiliriz. Google haritaları kullanabiliyoruz. Bunun haricinde yine Mobil TV özelliğimiz var. 200'e yakın televizyon kanalı seyredebiliriz Mobil TV özelliği sayesinde. İnternetini bağlamış olduğumuz telefonun ekranını atmak için Easy Connect'i kullanabiliyoruz. Ekran paylaşımı yapabiliyoruz kablosuz bir şekilde. Yine internet üzerinden Yandex Navigasyon kullanabiliriz. Veyahut da buradaki uygulamalar haricinde bir uygulama indirmek istersek, misal veriyorum Spotify, Fizy, TV Bu, Netflix gibi uygulamalar. Bunun için de Play Store'a girip istediğimiz uygulamayı cihaza kurabiliriz. Ayrıca Pionelink uygulamamız var. Bu uygulamada arkadaşlar CarPlay özelliği. Eğer telefonumuz iPhone ise CarPlay'imiz de aktif bir şekilde çalışıyor. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de arabanızda bu tarz multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini emrgarage.com.tr sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.